Ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Bu nazlı yerden ayrılmak kötü, fena bir şey.
Evet.
Allah kimseyi nazlı yerden ayırmasın diyoruz abi.
Allah kimseyi ölümü ölüm ile diyor ayrılığı teraziye koymuşlar. Ayrılık ölümden bir gram iki gram fazla gelmiş.
Allah bilir.
<clears throat> Ee, sevgili kardeşim.
Evet abi, ikinci eser.
Yenilerden.
Trabzon'a gidelim o zaman. Yeni, hiç duyulmamış yine.
Abi bir Trabzon'a gidelim.
Yenilerden.
Şimdi
Abi bir de Karadeniz sanat müziği yaptım ben, biliyor musun?
vallahi ya.
Şimdi onu da okuyacağım biraz sonra.
Vallahi ilginç olmuş be.
Ama ilginç derken şöyle. Abi hep düğünlere gidiyorum. Önce bir slow parçalar isteniyor. Tabii ki slow yapmadan.
Onu, onu ben dinledim senden herhalde.
Evet, slow parçalar isteniyor. Ya bizim Karadeniz'imizin bir sürü... Tamam, sanat müziği okuyoruz. Duydum ki unutmuşsundan başlıyoruz. Yıldızların altında falan gidiyoruz ama. Ya istedim ki bir eser yapayım.
Bir Boztepe'nin altında olsun bir de değil mi?
Sanat müziği yap. Abi sanat müziği yapayım da bir de Karadenizliler yani. Karadeniz'de e, oyun havasını seviyor bizimkiler. Oyun havası da yapacağım. Ankara'nın bağlarını da okudum mesela. Onu da istiyor düğünde. Horon da istiyor. Hepsini yapmak lazım abi. Yaşatmak lazım. Karadeniz tarzı da Karadeniz'de mesela üç dörtlük parça yaptım. Ee, zannediyorum bütün düğünlerde okunacak açılış parçası olarak diye düşünüyorum.
Abi alkışlarla alalım sırayla. Onlara da geleceğiz tabii ki.
Duman aldı yürüdü, Akçabat'a duruldu. Duman aldı yürüdü da Görele'de duruldu. Bu sene yaylalara ne horonlar kuruldu. Bu sene Kadırga'ya da ne horonlar kuruldu. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu. Vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu. Vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Horonciler kudurdu da horonciler kudurdu. Siz dağın yollarına kurun horonu kurun, Kadırga yollarına da kurun horonu kurun. İlletun dağı taşı da vurun ayağı vurun, İlletun dağı taşı da vurun ayağı vurun. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Horonciler kudurdu da horonciler kudurdu.
Yaylanın yollarına olu kolayım olu, kadırga yollarına da olu kolayım olu. Gelen geçen güzeller da içsunlar soğuk soğuk. Gelen geçen güzeller da içsunlar soğuk soğuk. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Horonciler kudurdu da horonciler kudurdu. Yayla yolun taşlıdır, ağaçların kuşludur. Yayla yolun taşlıdır da ağaçların kuşludur. İki tane sevdam var, bir daha hesap suç mudur? İki tane sevdam var da bir daha hesap suç mudur? Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Horonciler kudurdu da horonciler kudurdu. Yayla yolların dardır, kenarların komardır. Yayla yolların dardır da kenarların komardır. Alçakların çiçekli da tepelerin hep kardır. Alçakların çiçekli da tepelerin hep kardır. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Horonciler kudurdu da horonciler kudurdu. Vay be! Yandı Karadeniz! Bozma! Oyna! Şurup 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 şurup. <laughs> Hey! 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 Kemençeler sürüldü, tulumciler ufurdu, vurdular ayakları da horonciler kudurdu. Horonciler kudurdu da horonciler kudurdu.
Horoncular kuruldu. Biraz sonra buradayız.